Değerli misafirlerimiz, şimdi tabii ki tüm bilgi aktarımları için Oniki'nin kurucu ortağı ve CEO'su Sayın Ziya Kızıltan'ı ben tekrar huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar.
Evet. Çok teşekkür ederiz başkanlarımıza. Şimdi bugün bu etkinlikten maksimum faydayı nasıl sağlayacağız? Hızlı bir şekilde bunu size aktaracağım. Ama önce şunu sormak istiyorum. Biz Konya'da Selçuk Başkanımla konuşurken Temmuz, Ağustos yapsak mı diye düşünmüştük. Başkanım sağ olsun iyi ki beni ikna etti. Ziya'cığım dedi, biz bunu mutlaka Eylül'e koyalım dedi. Yazın herkesin işte farklı işleri olabiliyor, şehir dışında olabiliyor. En güzeli olur dedi. Çok doğru bir karar vermişiz. 450'nin üzerinde kayıt aldık. Bugün 500'ün üzerinde misafiri ağırlıyor olacağız burada. O yüzden bu bizim için, Konya için gerçekten çok güzel, sevindirici bir rakam. Şimdi bugün yapacağımız bu etkinlikte de amacımız sizi en doğru insanlarla tanıştırmak. Binlerce B2B eşleşme çıkartıyor olacağız. oniki ismi nereden geldi diye düşünebilirsiniz. Herkesin bir hayali var, herkesin bir hedefi var ve herkes 12'den vurmak istiyor. Dolayısıyla doğru insanları bir araya getireceğimiz, 12'den vuracağımız bir platform olsun dedik. Ve logosu da şuradan geliyor Oniki'nin. Kırmızı ve beyaz Türk bayrağından geliyor. Ortadaki beyazlar da bir araya getirdiğimiz kişi ve firmaları temsil ediyor. Doğru insanları bir araya getirmek en büyük amacımız ve bunu yaparken de arka tarafta geliştirdiğimiz bir algoritmayla, yapayzeka ile yapıyoruz ve bu aslında her geçen gün öğrenen bir mekanizma. Fark edeceksiniz, her katıldığınızda daha iyi, daha iyi eşleşmeler yapıyor. Vizyonumuz dünyanın en iyi B2B eşleşmelerini yapan platforma olabilmek, bunu sağlayabilmek ve bu B2B eşleşmeleri yaparken etkinliğe katılmadan önce sorular cevapladınız, hatırlıyorsunuz. İşte o sorulara verdiğiniz cevaplar başta olmak üzere sonra da öğrenen mekanizmaya göre size en doğru insanlarla bir araya getirmiş olacağız ve en büyük değer vaadimiz şu: bugün size paradan daha değerli bir şey vaat ediyoruz. Parayla satın alamayacağınız bir şey kazanacaksınız: zaman. Çünkü doğru bir kişiyle tanışmak için bazen iş hayatında yüzlerce kilometre uçuyoruz. Bir sürü fuara, konferansa katılıyoruz. Sırf biriyle tanışıp işi bir sonraki seviyeye çıkartmak için. Bugün biz sizi 12 kişiyle tanıştıracağız ama siz dışarıda daha fazlasıyla tanışabilirsiniz. Dolayısıyla birçok doğru insanı tek bir günde size bir araya getirmiş olacağız. Ve bunu işte algoritmaların, yapayzekanın gücüyle yapıyor olacağız. Ve işin güzel tarafı sadece bu salonda değil. Şu anda bizi izleyen yaklaşık 400'e yakın katılımcımız Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafından online olarak etkinliğimizi izliyor. Biz burada az sonra fizikselde kendi aramızda tanışırken onlar da online'da hazırladığımız platformda birebir video konferansları yapacak. Ve size güzel bir haberim var. Bir sonraki yapacağımız etkinliğimiz İstanbul'da. Mutlaka fiziksel katılmanızı tavsiye ederim. 12 Ekim tarihinde, ama katılamazsanız bugün burada bu salonda olan herkese İstanbul etkinliğinin ücretsiz online katılım biletlerini hediye ediyor olacağız. Mutlaka online etkinliğimizi de bir sonraki ay katılın ve deneyin. Şu olacak, siz Konya'dan etkinliği canlı izlerken tanışma seansına geçildiğinde karşınıza çat diye Ankara'dan biri çıkacak, Berlin'den biri çıkacak, Chicago'dan biri çıkacak ve iş yapabileceksiniz onlarla. Global iş bağlantıları ortaya çıkacak.
Ve aslında şu anda ne yapıyoruz biz? Dünyanın dört bir tarafına dağılmış olan Türk iş insanlarını hiçbir dini, hiçbir siyasi amaç olmaksızın tamamen ticari maksatla doğru işbirliktelikleri çıkartmak için bir araya getiriyoruz. Aslında diasporanın buluşma noktasını, ticari buluşma noktasını inşa ediyoruz bir yandan. Peki bu etkinlikler sadece eticaret, e-ihracatta mı olacak? Hayır, önümüzdeki günlerde farklı dikeylerde etkinliklere başlayacağız. Farklı kurumlarla, kuruluşlarla, STK'larla işbirlikteliklerimiz başlıyor olacak. Hatta güzel bir haber, ilk dikeyimiz Fintech olacak. 12 Ekim'de İstanbul'da eticaret, eihracat yapacağımızı söylemiştik. 13 Ekim'de bir sonraki günde yine İstanbul'da e-ticaretin dışındaki ilk dikey etkinliğimizi yapıyor olacağız. Fintech dikeyinde o ekosistemdeki en büyük oyuncuları bir araya getirip kendi aralarında tanıştırıyor olacağız. Orada da Fintech İstanbul'la çok güzel bir işbirlikteliği yaptık. Eğer Fintech ekosistemine ilgi duyuyor, bu alanla ilgili ürünler geliştiriyor ve network'ünüzü geliştirmek istiyorsanız mutlaka bu etkinliğe de katılmanızı öneririm. Hatta bunu ilk kez burada duyurduğumuz için size güzel bir sürprizimiz de var. Eğer katılmak isterseniz bu etkinlik 17 Eylül Pazar 24'e kadar bu kodu kullanarak bu etkinliğe özel biletlerinizi %30 indirimle alabilirsiniz. FNT30 kodunu kullanarak yaklaşık 2 ya da 3 gün boyunca %30 indirim hakkınız var. Eğer katılacaksanız bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim ve önümüzdeki günlerde online webinarlar da yapıyor olacağız. Farklı dikeylerde, farklı sektörlerde insanlarla sizi bir araya getiriyoruz. Bunu hepsini web sitemizden görebilirsiniz. Bir roadshow'umuzu çıkarttık. Bu yıl sonuna kadar Konya, İstanbul, Antep ve sonrasında da Kayseri'de olacağız ve 2024'te de ticaretin ve e-ticaretin en büyük olduğu 10 şehire hep birlikte dokunuyor olacağız. Şimdi etkinliğin aslında telefonlarımız bugün etkinliğin uzaktan kumandası gibi olacak. Cebimize indirdiğimiz bu oniki uygulaması var ya, hadi çıkarın cep telefonlarımızı, şu oniki uygulamasını bir açalım. Şu anda açtığınızda ekranınıza canlı etkinlik butonuna tıkladığınızda hemen sol alt tarafta olabilir, canlı etkinliğe tıkladığınızda etkinlik check-in'i diye bir buton çıkacak. Oraya tıkladığınız zaman etkinlikte ben şu anda hala hazırda hazırım, az sonraki programda yer almaya, eşleşmelere katılmaya hazırım anlamına geliyor. Bir etkinlik check-in'i yapıyoruz birlikte. Çok basit bir şekilde. Uygulamayı açınca sol taraftaki menüden canlı etkinliğe tıklamanız yeterli. Sonrasında sunumlarımız başlayacak. Hemen benden sonra markalarımız çok değerli sunumlar yapacak. Onları pür dikkat dinlemenizi tavsiye ederim. Neden? İki nedeni var. Bir tanesi, sunumlar sonrasında iki soru soracağız. Birinci soru şu. Az önce dinlediğiniz sunumu, markanın ürün ve çözümlerini önümüzdeki günlerde kullanmak ister misiniz diyeceğiz. Evet ya da hayır diyeceksiniz. Evet diyen kişilerin datalarını markamızla paylaşacak. Markamız sizinle daha sonra iletişime geçecek. Yani koltuğunuza oturduğunuz yerden bu markanın ürünlerini beğendim, beni arasın. Bununkini beğenmedim, kullanmayı düşünmüyorum. Bunu kullanmak istiyorum diyebilme lüksüne sahipsiniz burada. İstediğiniz teknolojik çözümleri sizin ayağınıza getiriyor olacağız. İkinci sorusu çok önemli. Etkinliğin sonunda ödüller dağıtacağız. İkinci soruda bir puan mekanizması var. Bakın ilk soruda yok.
İkinci soruyu da sunum yapan markamız soracak. Ben de bilmiyorum. Eğer sunumu dikkatli dinlerseniz, doğru cevabı verirseniz puan kazanacaksınız. Etkinlik boyunca bu puanlar birikecek. Etkinliğin en sonunda da en çok puanı alan 12 tane katılımcımıza yaklaşık 200 bin liranın üzerinde ödülleri burada hep birlikte veriyor olacağız. Ve çok keyifli bir seremoniyle vereceğiz. Bu var mısın yok musuna benzeyen, bu Acun'un yaptığı programa benzeyen bir organizasyonla bunları dağıtıyor olacağız. Sonrasında başlangıç çekimlerimizi yaptık. Sunumlar sonrasında sorular geliyor olacak dedik. Soruları cevaplayacağız. Bunlara cevaplar veriyor olacağız telefonumuz üzerinden. Bizi online'da dinleyenler de app'ten ya da web'ten bizimle birlikte aynen bunları yapmaya devam ediyor olacaklar. Bu sorulara cevap veriyor olacaklar. Sonrasında sunumlar sonrasında size diyeceğiz ki az sonra eşleşmelere başlayacağız. B2B görüşmeler yapacağız. Bu B2B görüşmelere girmek istiyor musunuz? Online'da ya da fizikselde hazır ve bir sonraki B2B görüşmeye girmek istiyorsanız check-in yapacaksınız yine uygulama üzerinden. Uygulamanızı açıp canlı etkinliğe tıklamanız yeterli. Bunu neden yapıyoruz? Belki işte telefonunuz geldi, dışarıya çıktınız, lavaboya gittiniz. Sizi eşleştirdiğimizde karşınızdaki kişinin sandalyesi boş kalır. Dolayısıyla haksızlık olur. Hazır olanları kendi aralarında eşleştiriyoruz. Bu etkinlik check-in'i çok önemli. Etkinlik check-in'ini kaçırırsanız o eşleşmeye katılamazsınız ama bir sonrakine katılırsınız. Bir sonrakini yakalarsınız. Aklınızda olsun. Geç kalırsanız üzülmeyin. O sırayı kaçırmış oldunuz. Bir sonrakine rahatlıkla katılabileceksiniz. Aynı şey de online'da devam edecek. Bilgisayarın başında ya da işte uygulamadan online'da da insanları aynen bu görüntüde gördüğünüz gibi video konferanslarla tanıştıracağız. Bu özellikle bu check-in'den sonra yönlendirmelerde şöyle oluyor. Uygulama üzerinden size bir masa numarası geliyor. Bakın masalarınızın hepsinde bir numara var. Şu anda herkes karışık oturdu. Bu masaların hiçbirinin bir sahibi yok. Numara geldiğinde diyecek ki Ziya 25 nolu masaya git. Ali sen de 25 nolu masaya git. Herkes ayağa kalkacak ve masaların numaralarına göre yerlerimizi değiştireceğiz. Bunu gün boyunca 12 kez yapacağız. Tabiri caizse hop oturacağız, hop kalkacağız. Hiç sıkılmayacaksınız. İnanılmaz dinamik olacak, keyifli olacak. İlk eşleşme 6 dakika sürüyor. 3 dakika siz, 3 dakika karşı taraf konuşuyor. Burası önemli. Amacımız o eşleşmede bir ticari bir iş birlikteliğini hemen çıkartmak değil. Çünkü 6 dakikada iş bağlayamayız değerli dostlar. Ama 6 dakikada iş yapıp yapamayacağımızı anlarız. Tanıştıktan sonra hemen onu aklınızın bir kenarına yazın. Zaten uygulamadan tanıştıklarınızı göreceksiniz. Amacımız etkinlik sonrasında onu bir toplantıya çevirmek. Yakınlardaysa fiziksel, değilse uzaktan bir Zoom'la hemen ticari iş birliktelikleri yapacağız. Ard arda yapacağız bu B2B görüşmeleri. İlk bölümde 4 tane sunum dinleyeceğiz. Sonra 4 tane B2B görüşme yapacağız. Ard arda bu masa yönlendirmeleriyle birlikte.
Bütün bilgileri size aktaracağız dedik. Amacımız geleceğe yönelik bir toplantı organize edebilmek bu B2B görüşmelerden sonra. Ve her B2B görüşme sonrasında uygulama üzerinden size sorular göndereceğiz. Bakın burası çok önemli. Birinci soru şu. Burada bir puan mekanizması yok. Diyeceğiz ki bu eşleşme sizce doğru bir eşleşme oldu mu? Ziya da 5 yıldız verirse, Ali de 5 yıldız verirse bizim algoritma öğrenmeye başlayacak. Ziya ve Ali gibi insanları daha fazla bir araya getirmeye başlayacak. Ama Ziya da Ali de 1 yıldız verirse o zaman bizim profilimizde insanları uzaklaştıracak. Dolayısıyla her geçen gün daha iyi, daha iyi öğrenen bir şekilde sizi en doğru insanlarla tanıştıracağız. Biz artık şunlarla karşılaşıyoruz. Hani olur ya mesela ilk görüşte aşk derler. Siz karşı tarafı arıyorsunuz. Karşı tarafta sizi arıyor. Neredeyse ilk tanışmalarda böyle sarılacaklar boyunlarına böyle. Gerçekten tam iş yapabilecek insanları birbirleriyle tanıştırıyoruz. İkinci ve üçüncü sorularda da puan var. Burası önemli. Karşı taraftaki kişiye puan veriyoruz. O puanlar da karşımızdaki kişinin ödül alıp alamamasını sağlıyor. Tabii verdiğiniz o puanları karşı taraf görmüyor. Burası önemli. Uygulamayı şöyle yapıp tık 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 puan verebilirsiniz. Şöyle yaparsanız elinizden görebilir. Şöyle yapın, güzelce puanınızı verin. Soru şu, karşı taraftaki kişinin yaklaşımı ne kadar profesyonelceydi? Burası bir iş odaklı tanışma toplantısı. Dolayısıyla profesyonelce bir yaklaşımı yoksa düşük puan verebilirsiniz. Bu birinci soru. İkincisi, karşı taraf zamanı ne kadar iyi kullandı? Çünkü süremiz 6 dakika. 6 dakika karşı taraf konuşursa bizim 3 dakikamızı çaldı demek. Ona düşük puan verebilirsiniz o zaman. Biz 3 dakika dolunca bir çan çalacağız. Sözü karşı tarafa verin diye. Siz merak etmeyin. Haberdar ediyor olacağız. Sonrasında dışarıda yaptığımız görüşmelerden sonra kahve arasına, yemek arasına çıktığımız zaman tanıdığımız insanları da uygulamadan birbirimize ekleyebiliyoruz. Burada hemen sağ üst tarafta kişi ekle diyerek ve onları da değerlendirdiğimizde yeni insanlarla tanıştıkça buralarda da puanlar kazanıyoruz. Ve standlarda kare kodlar var değerli dostlar. Stand ekle butonuna tıklayıp standtaki kare kodu okuttuğunuzda standtaki o firmanın sahibinin sorduğu birkaç tane soru geliyor ekranınıza. Basit sorular bunlar. Bu ürünü kullanıyor musun? Bunu yapıyor musun? Bunu üretiyor musun gibi. Cevap verdiğinizde siz puan kazanıyorsunuz. Karşı taraftaki firma da sizin sorduğunuz sorulardan böyle bir data elde etmiş oluyor. Size ürün ve hizmetlerini daha anlamlı bir şekilde sunmaya başlıyor. Şimdi nerelerden puan geliyordu? Hemen bakalım. Bir, sunumları dinliyoruz. Gelen soruyu doğru cevabı biliyoruz. Birinci puanı cebe koyuyoruz. İki, eşleşmelerden sonra zamana dikkat ediyoruz. Profesyonelce yaklaşıyoruz. Karşı taraf bize puan veriyor. Bu iki. Üçüncüsü de dışarıda kahve arasında çıktığımızda orada standlardaki kare kodları okuyup ekliyoruz ve buralardan puan kazanıyoruz. Bütün bu puanlar birikiyor. En sonunda en çok puanı alan arkadaşlarımızı sırasıyla sahneye davet edip bu hediyelerden kutuların içerisine bu hediyeleri yerleştiriyoruz. 12 tane kutudan bir tanesini seçiyor. Çok keyifli oluyor. Tabii bu hediyeyi alması için salonda olması lazım. Salonda değilse şansını kaybediyor. Bir de arkadaşlarımız şöyle bir geliştirme yaptı.
Etkinlik esnasında, sunumlar esnasında salonda olan, uygulamasıyla, telefonuyla salonda olan kişiler arka tarafta puan kazanmaya devam ediyor. Yani sunum esnasında dışarı çıktığınız zaman biraz diğerlerinden geri kalmış olabilirsiniz. Aklınızda olsun. Böyle bir geliştirme de yaptık. Burası da çok önemli. Bunu herkes kazanabiliyor bu ödülleri. Bütün firmaların çalışanları dahil. Ama biz kazanamıyoruz. oniki ve 12'nin ekibi. Burada da şöyle bir kısıtlama yaptık. Herkes bir kere kazanabilsin dedik. Çünkü bazı arkadaşlar buradaki metrikleri o kadar öğreniyor ki tık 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 hemen cevaplıyor. 2-3 tane hediye kazanıyor. Her şehir şehir bizimle birlikte gelip ödülleri kazanan arkadaşlar var. Onlar yine gelsinler, onlara başka ödüller veririz ama ilk kez katılan arkadaşların bu ödülleri almasını istiyoruz. Herkesin bir kere kazanma hakkı var. Tabii buradan şu da ortaya çıkıyor. Biz aslında böyle şehir şehir gezdiğimizde bizimle gelen dostlarımız da var. Mesela bugün biz Kayseri'deyiz. Salonda 400'ün üzerinde katılımcımız var. Kayseri diyorum, özür dilerim. Konya'dayız. Konya'nın dışından gelenleri bir görebilir miyiz? Bir el kaldırabilirler mi? Salonun %10, belki 15'i diyebilirim maksimum. Çok güzel. Bir önceki etkinlikte %20 falandı böyle. Farklı şehirden gelen katılımcı dostlarımız da oluyor. Harika, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Biz oniki olarak aslında yapmak istediğimiz şey, iş hayatında bir firmanın, bir profesyonelin network'ünü geliştirmek için ihtiyacı olabilecek tüm imkanları, olanakları ona hem teknolojiyi kullanarak hem de etkinlikleri kullanarak onlara sunmak istiyoruz. Yaklaşık 2 yıl önce Yıldız Teknik Üniversitesi Teknokent'te bir Ar-Ge projesi olarak başladık ürünü geliştirmeye. İlk ürünümüzün faz 1'i 8 aylık sürede tamamlandı ve 8 aydan beri etkinlikler yapıyoruz. Her etkinlikten sonra da ürünümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Bu esnada Albaraka'nın Albaraka Garaj diye bir kuluçka programı vardı. Oraya katıldık, derece aldık orada. İstanbul Ticaret Odası'nın BTM diye bir kuluçka programı vardı. Oraya dahil olduk, orada devam ediyoruz. Bir yandan da yakın zaman önce İstanbul Teknik Üniversitesi'nin İTÜ Çekirdek adında bir kuluçka programı vardı. Bizim gibi teknoloji geliştiren firmalara destek olan yapılar. Buralarda katıldık ve buralarda ürünlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Amacımız bu geliştirdiğimiz teknolojiyi artık dünyada bu etkinlikleri yapan farklı kurum ve kuruluşlara altyapımızı, teknolojimizi verip biz gitmeden dünyanın dört bir tarafında oniki ile etkinlikler yapılmasını sağlıyoruz. Tabii bir yandan birçok yatırımcı, birçok fonla da görüşüyoruz. İşimizi hızla geliştirip global açmak konusunda oldukça heyecanlıyız. Şöyle bir haberimiz de var. Etkinliklerimizin sayısı her geçen gün artıyor. Size haberdar etmek istiyoruz. oniki etkinliklerinden haberdar olmak isterseniz şayet bu kare kodu okutabilirsiniz. Kare kodu okuttuğunuzda bir WhatsApp duyuru grubu var. Oraya katıldığınızda etkinliklerden birkaç gün önce oraya bir bildirim geliyor ve böylece etkinlikten haberdar olmuş oluyorsunuz. Bu kare kod aynı zamanda Instagram hesabımızın bio linkinde de var. Oraya da tıklayıp aynı linke ulaşabilirsiniz. Aklınızda olsun diyorum. Bugün yine aynı şeyi söyleyeceğim. Tek bir amacımız var değerli dostlar. Size hayatınız boyunca katıldığınız en verimli ve en keyifli etkinlik deneyimini yaşatmak istiyoruz. Şimdiden keyifli ve verimli bir etkinlik diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.